Merhaba canlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber lebeniye çorbası yapacağım. Çok enfes. Ben haftada 2 defa yapıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Şimdi yapımına geçelim. Çorbamız için bir tane soyulmuş soğanımızı rendeleyelim. Rendelediğim soğanımı ekliyorum. 150 gram kıyma, 2 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber ekleyelim. Yoğurmaya başlayalım. Evet, üzeri için 3 yemek kaşığı süzülmüş yoğurt, 1 adet yumurta sarısı ekleyelim. 3 yemek kaşığı un. Şimdi hepsini karıştıralım. Evet, hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi köftelerimizi yapmaya geçelim. Köftemiz için tepsimizi şöyle un ekleyelim. Köftelerin birbirine yapışmaması için. Evet, tepsimizi unladıktan sonra elimizi ıslayalım suyla. Şimdi yapımına geçelim köftemize. Nohut büyüklüğünde yapacağım. Evet canlarım, köftelerim bitti. Yaptım hepsini. Evet canlarım, çorbamızın yapımına geçiyorum. Şöyle 1 litre su ekliyorum tencereme. Kaynamasını bekleyeceğim. Ondan sonra pirinç ekleyeceğim üzerine. Evet, suyum kaynadı. 3 yemek kaşığı pirinç ekliyorum.
5 dakika pirincimizi kaynatalım. Ondan sonra bir su bardağı kaynatılmış nohut ekleyeceğim. Evet, 5 dakika geçti. Bir su bardağı nohut ekliyorum. Önceden kaynattığım. İkisini şimdi 10 dakika kaynatacağım beraber. Evet, nohudumuzu ekledikten sonra orta ateşte 5 dakika daha kaynatalım. Suyumuz yetmezse ekleme yapacağım. Hazırladığımız çorbamızın sosuna, yoğurtlu sosuna kaynamış sudan ekleyelim. Şöyle 2 çorba kaşığı. İyice mi karıştıralım yoğurtlu sosumuzu. İçine ekleyeceğim çünkü. Evet, 5 dakika geçtikten sonra sosumuzu ekleyelim. Durmadan karıştıralım şimdi. Yoğurdumuzun kesilmemesi ve dibine tutmaması için. Şimdi bunu arka göze alacağım. Ön tarafta köftelerimi kızartacağım. Evet, tavam ısınsın şimdi. Yarım çay bardağı yağ ekleyelim. 2 kaşık tereyağı da ekleyebilirsiniz. Evet, yağım ısındı. Köftelerimi ekleyip kızartacağım. Evet, köftelerim kızardı. Bir tatlı kaşığı nane ekleyelim. Evet, köftelerim hazır. Şimdi çorbamın içine ekleyeceğim. Evet, çorbamı ön tarafa alayım. Karıştırmaya devam ediyorum yine. Tam kaynattıktan sonra köftelerimi ekleyeceğim. Evet, çorbam pişmek üzere. Şimdi köftelerimi ekleyeceğim. Ondan sonra beraber 5 dakika daha kaynatacağım. Kapatacağım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum.
Şöyle köftelerimi ekliyorum. Evet, beraber 5 dakika kaynatacağım. Evet, çorbam harika oldu. Mis gibi. Evet, çorbam pişti. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Evet canlarım, şimdi katıp göstereceğim size. Çok güzel, mis gibi oldu. Evet, çorbam hazır. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olup destek olmayı unutmayalım. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.